Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Minecraft'ın Minecraft'ta oynamak için indirdiğimiz parkuru nasıl Minecraft'ta oynayacağımızı göstereceğim. Arkadaşlar öncelikle parkurumuzu indirelim. Hemen şöyle. Ben arkadaşlar Tlauncher kullanıyorum. Parkur yazalım. Hemen giriyorum, girdi. Ondan sonra şu parkuru indiriyorum arkadaşlar. Güzel parkura benziyor. Download ediyorum. Ee, arkadaşlar indi, zip dosyası olarak indi. Önce bunu normal dosyayı dışarı aktarıyoruz. Masa üstüne e, yok. Normal dosyayı arkadaşlar kopyalıyoruz. Kontrol C. Daha sonra arkadaşlar bizim Minecraft'ımızın yüklü olduğu dosya konumuna gidiyoruz. Kendi şeyine, dosyasına gidiyoruz arkadaşlar. Burada zaten kendi dosyası burası. Burada Saves yazan yere giriyoruz. Burada yeni bir şey ekliyoruz. Şimdi Kontrol V diyorum. Yapıştırıyorum. Ve evet arkadaşlar artık burada hemen Minecraft'a girelim bir. Evet arkadaşlar daha sonra daha sonra Minecraft'a girdiğinizde o indirdiğimiz dosyanın adı yazıyor. Yani yeni dünya olarak adı yazıyor orada. Ona girdiğinizde ulaşabilirsiniz. Telif yememek için e, açmadım tamamen. E, videomuz bu kadardı.